Ay. Ay ne olur ne olmaz diye Kerim'e bir çanta hazırlayayım dedim. Ben uçak saatlerine baktım. Yarın sabah yedi uçağıyla gidiyorum Sabiha Gökçen'den. Hayır zaten şimdi gitmenin bir faydası da yok ki. Değil mi? Yani hemen onları savcının karşısına çıkaracak halleri yok. Direkt savcılığa giderim. Artık hangi savcılıksa.
Abla ben korkuyorum.
Sakın korkma. Artık hiçbir şeyden korkma Fatmagül. Daha ilk baştan olması gereken şeyler oluyor. Sakın vazgeçme.
Artık avukatımız da yok.
Olacak. Nasıl olsa bulacağız birini. Hele bir yarını görelim, ondan sonra buluruz nasıl olsa. Sen haklı durumdasın. Onun için hiç çekinme.
Peki Kerim?
Onu diyorum ya. Hele yarını bir görelim. Ondan sonra düşünürüz. Ah ah.
Gene infilak ettik. <laughs> Komaya girmeyi bile unutmuş.
Beş yıl sonra neden yaptın Kadir? Sakın Yeşim'in arkasına sığınma.
Çekmecedeki mektupları okudum. Ayrı kaldığımız günlerde eve dönmem için yazdıklarını.
Ben onu çok üzdüm Ömer, çok.
Sonra hep yanında oldun ama.
Hastalığını öğrendikten sonra.
Bak Kadir, kendini suçlamak en kolayı. Kaçıp gitmek, şişelerin arkasına saklanmak. Sen bilirsin. Bundan sonraki hayatına kendin karar vereceksin. Ya böyle bir adam olacaksın, kendine acımaktan başka hiçbir amacı olmayan bir adam. Ya da kendini unutacaksın. İçkiyle değil tabii. Hayatla, işinle.
Benim bugün İzmir'e gitmem lazımdı.
Ya
E, ofise geleceklerdi.
ofise geldiler. Fatmagül müydü kızın adı? Sakın sakın dur dur, ne yapıyorsun? Bu gece buradasın.
Ömer, ne olur ara onları. Bak yarı yolda bırakmak istemiyorum. Hatta hatta bu davayı sen al.
Hayır, bu senin davan. Ben karışmam. Başladığın işi bitir Kadir.
Of.
Fatmagül bak, doktorun adı, adresi burada. On dördünde randevun.
Artık çekineceğim bir şey de kalmadı. Anlatırsın doktora her şeyi. O dilin de çözüldü zaten.
İnşallah bulabilirim adresi.
Yalnız gitme, abinle gidersin.
Ya hakikaten o çok iyi bilir yolları. Ben götürürüm seni.
Bir taksiyle gider gelirsin. Abinle git, bence.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.